Efendim beni duyuyor musunuz?
Alo, hayırlı.
Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum hocam, hayırlı cumalar.
Peki, iyi cumalar, ben de ben de sizi duyuyorum. Buyurun, programımıza hoş geldiniz.
Hocam benim şöyle iki tane sorum olacaktı. Benim kızımın ismi Masal. Biz isim olarak bunu koyduk. Kur'an'da geçmiyor ama bunun bir günahı var mıdır?
Kızınızın adı nedir anlamadım.
Masal.
Masa.
Masal.
Masal. Hikaye yani anlamında.
Evet hocam. Evet.
Yok ya, bir, bir kötü bir anlamı yok masal, masal kelimesinin. Tabii Kur'an'da yok o. E, Kur'an'ı bir ifade değil o. Yani masal yani e, ne bileyim yani orada başına bir isim koysaydınız Nur Masal <laughs> daha dile hoş gelirdi. E, Ayşe Masal, Elif Masal diye ama e, Kur'an-ı Kerim'de e, illaki ismin olması gerekmiyor çünkü. Kur'an-ı Kerim'de çok fazla isim yok çünkü. Belli isimler var, peygamberlerin isimleri falan var. E, bazı menfi ins- insanların isimleri var. E, Kur'an-ı Kerim'de çok isim olmadığı için herkes Kur'an'dan isim seçemez. Zaten Kur'an'dan isim seçin diye bir talimat yok. Ama Peygamberimizin benim ve diğer peygamberlerin adlarıyla çocuklarınızı adlandırın e, olabilir. Peygamberlerin hanımları biliniyorsa onların hanımlarının ismiyle de kızlarının ismiyle de Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma gibi kız evlatlarımızı isimlerini koyabiliriz. Böylece dengelemiş oluruz. Erkeklere peygamber isimlerini, e, hanımlara da e, saliha insanlar, Hazreti Meryem gibi, Hazreti Asiye gibi. Mesela Hazreti Meryem'in nebi olup olmadığı konusu tartışılmıştır. Yani kadın peygamber midir değil midir diye. Çünkü Cebrail'le görüştü ya. E, bu nedenle de öyle bir tartışma var. Bazıları Hazreti Meryem'i peygamber kabul ederler. E, tabii Ehl-i Sünnet'in genel görüşü Meryem çok saliha bir kadın, çok büyük bir iffetli kadındır ama peygamber değildir şeklinde. Bu tartışma konusudur yani kadın peygamber olur mu olmaz mı? E, <laughs> Eş'ariler ve Maturidiler arasında tartışılan e, bazı konulardan biridir diye ifade ederiz. Ama her halükarda çok büyük kadınlar var İslam aleminde, şeref vermiş olan kadınlar. Onların isimlerini evlatlarınıza verebilirsiniz. Erkek çocuklarının da adını, e, peygamberlerin adlarını erkek çocuklarınıza hanımefendi verebilirsiniz. Masal ismi de e, Kur'an'da veya hadiste geçen bir isim değil. E, çocuğunuza vermekte, vermenizde sakınca yok.